Ediyoruz. Birazdan Mücella Yapıcı, mimar Mücella Yapıcı konuğumuz olacak. Her depremden sonra konuşuyoruz. Biz niye bu ülkeyi depreme hazır hale getiremiyoruz? Kentsel dönüşümü niye yapamıyoruz? Binaları niye yenilenemiyoruz, yenileyemiyoruz? Dahası toplanma alanı gibi yani kolaylıkla çözülebileceğini düşündüğüm bir meseleyi bile niye aşamıyoruz? Toplanma alanı bu memlekette hiç mi yoktu? Vardıysa nereye gitti bu toplanma alanları? Ne oldu? Başına ne geldi? Mücella Yapıcı ile birazdan konuşacağız. Ama önce Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle Dolmabahçe Sarayı'nda bir tören yapılıyor. Oradan bir fotoğrafı vermek istiyorum size. E, protokolün fotoğrafı. Bakın Tuncer Bakırhan da DEM Parti Eş Genel Başkanı da orada. E, törene katılanlar arasında Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı ve aynı sırada oturuyorlar. E, DEM Parti Eş Genel Başkanı törene katılıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen törene katılıyor. Bu önemli. yirmi üç Nisan resepsiyonuna da katılmıştı. DEM Parti Eş Genel Başkanları Bakırhan ve Oluç, Tülay Hatimoğulları birlikte gitmişlerdi. Elbette bu yürüyen süreçle, ikinci çözüm süreciyle alakalı bir mesele. Bu arada bu toplantının, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle yapılan toplantının Dolmabahçe Sarayı'nda gerçekleşiyor olmasının ironik bir anlamı var. O da Dolmabahçe Sarayı'nda çekilen fotoğraf. Bu değil. Birinci çözüm sürecinde çekilen fotoğraf. O da Dolmabahçe'de Erdoğan'ın bir çalışma ofisi var biliyorsunuz. Ee, birinci çözüm sürecinin en kritik aşamalarından biriydi Dolmabahçe'de çekilen bu fotoğraf. Bakın Yalçın Akdoğan, Efkan Ala, Mahir Ünal ve Kamu Güvenliği Müsteşarı, adını hatırlayamadım şimdi, seyircilerimiz söylerler. Bu tarafta DEM Parti H D P tarafında o dönem Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve İdris Baluken var. Bu çözüm sürecinin işte yasal e, niteliğe kavuşturulacaktı. Birinci çözüm süreci meclisten bir yasal düzenleme çıkacaktı. E, bu süreçte görev alanların başına bir hal gelmeyeceğine ilişkin sürecin akamete uğraması ihtimaline binaen başlarına bir hal gelmeyeceğine ilişkin bir yasal düzenlemeyi de içeriyordu. En kritik aşamalardan biriydi ve artık nihayete yaklaşılırken en kritik aşamalardan da biriydi aynı zamanda. Sonra Erdoğan çıktı dedi ki benim haberim yok kardeşim dedi Dolmabahçe'den. Nereden çıktı dedi, gitmişler oturmuşlar oraya dedi. Ben bilmiyorum dedi. Bülent Arınç sonra dedi ki nasıl bilmiyor dedi, biliyor, haberi vardı dedi Erdoğan için. Ve şimdi bugün aynı Dolmabahçe Sarayı'nda Türkiye ikinci çözüm sürecinde ilerlerken bu sürecin nereye varacağına ilişkin umutlar, tarafların umutları iktidar ve DEM Parti'de tarafların umutları güçlüyken çekilen fotoğraf. Anayasa Mahkemesi'nin İktidarın kararlarına uymadığı Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir toplantı yapılıyor. Bu Dolmabahçe Sarayı'nda yapılıyor ve DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da o toplantıya davet edilip icabet edenler arasında yer alıyor. Gerçekten Türkiye ironiler memleketi. Türkiye gerçekten garip bir memleket. Yani bütün bunları peş peşe koyduğunuz zaman ortaya az önce anlatmaya çalıştığım gibi bir tablo çıkıyor. Peki şu anda törende konuşan var mı arkadaşlar? Kimse konuşuyor mu bu törende? Takip ediyor muyuz? Kim konuşuyor şu anda? Bir, ver, bir verelim şuraya Kadri Özkaya, Anayasa Mahkemesi Başkanı. Buraya verebilir miyiz yönetmenim? Verelim bakalım. Bir açalım biraz.
Forumu ve Afrika Anayasa Yargısı Konferansı gibi pek çok uluslararası platformdaki aktif üyelik ve gözlemcilik çerçevesinde uluslararası hukuk camiasında üstlendiği roller kapsamında çok sayıda etkinlik yöneticisi ve paydaşı olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Mahkememiz dünyanın farklı coğrafyalarından, farklı kültürlerinden üyelerin bir araya geldiği bu kuruluşların yanı sıra İslam Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı ve Türk Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı gibi kurucusu olduğu uluslararası platformlarda da dönem başkanlığı görevini üstlenmekte. Bu kapsamda ortak medeniyet ve ortak kültürümüz olan ülkelerin anayasa yargısı kurumlarıyla bilgi ve deneyimlerini paylaşmaktadır. Tüm bunları, tüm bunların yanı sıra
Evet, Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya altmış üçüncü kuruluş yıl dönümü Anayasa Mahkemesi'nin buna ilişkin toplantıda bir konuşma yapıyor. Hukukun üzerindeki siyaset gölgesine ilişkin, yargı bağımsızlığına ilişkin bir mesajı olacak mı? Bunu takip ediyoruz. Olursa size asıl meselenin ilerleyen dakikalarında, bölümlerinde bunu aktarırım. Şimdi geçelim depreme, İstanbul'daki altı virgül ikilik depreme ve sonrasında olan bitene. İstanbul'daki depremin ardından ikinci geceyi de İstanbullular sokakta geçirdiler, parklarda geçirdiler, çadır kurdular, araçlarında geçirdiler. Korku İstanbul'da hala sürüyor.
Elinizde ufalanıyor. Aldığınız zaman demirleri deniz kumuyla yapılmış binalar.
Bu bir çözüm değil bizim buralarda durmamız. Bir an önce evlerimizin bakılmasını, gereken mühendislerle tatbikatların yapılmasını, karotların alınmasını istiyoruz.
Hava soğudu. Kimi soğuğa direndi, kimi de tüm tedirginliğe karşın evine gitti.
Neredeyse bu kalabalığın yarısı mecburen kaderlerine razı gelip evlerine gitmek zorunda kaldılar.
Kahramanmaraş'taki gibi göz göre göre insanlar ölüme hani çaresizliğe bırakılmamalı.
Büyüklüğü altı virgül iki, yıkıma yol açmadı ancak tedirginlik hala çok yüksek. İstanbul'da korkutan depremin ardından evine, yaşadığı yere gidemeyenler hala sokakta.
Yerleri de göreceksiniz birazdan.
Bak burada birazdan yerleri de göreceksiniz.
Soğuk nedeniyle evine giden oldu ancak evinin kontrol edilmesini isteyenler eve giremedi.
Şu an insanlar gördüğünüz gibi çadırlarda.
on kat giydirmiş bebeklerin üstlerini.
Yapı, zemin ciddi anlamda hani yumuşak zemin ve deprem için çok tehlikeli bir bölge.
İkinci geceyi de çadırlarda ya da arabalarda geçirdiler.
Ben kaç gün burada dayanacağım? Kaç gün arabada yatacağım? Binaların üstümüze çökmesini lütfen beklemeyin. Burada çadır olmayan insanlar var ya da çok ince çadırla kalan insanlar var.
Deprem tedirginliği yaşayanlar ilgili tüm kurumların bir an önce harekete geçmesini istiyor.
altıda böyle oldu. E biz altı buçukta yedide ne yapacağız?
Deprem olduğunda sadece böyle önemini anlıyorlar insanlar.
İstanbul'dan gece manzaraları böyle. Korku hala sürüyor altı virgül ikilik depremin ardından. Nasıl sürmesin? Şimdi insanlar böyle bir durumda hemen bilim insanlarına kulak veriyorlar. Yani bu deprem o deprem mi? Büyük beklenen Marmara depremi mi? Eğer öyleyse ne güzel, altı virgül iki ile atlattık. yedi virgül beş olacaktı, dört olacaktı, İstanbul'un yarısı yıkılacaktı, yüz binlerce insan ölecekti vesaire. İnşallah öyledir bu arada. İnşallah başka bir deprem olmaz. Ama başka bir bilim insanı grubuna bakarsanız bu altı virgül ikilik deprem yaklaşmakta olan büyük depremin tarihini öne çekmek gibi bir sonuç üretti. Yani tehlike artık daha yakın İstanbul için. Hangisine inanacaksınız? Şener Üşümezsoy'a mı inanacaksınız? Yoksa Celal Şengör'e mi? Naci Görür'e mi? Başka bilim insanlarına mı?